Evet.
<chuckles>
<laughs> Konuşamıyoruz.
<laughs>
Hayır, bir
Çok
Kilitlendi burada, söyle.
şey var o.
çok çok
Hayır.
Almeda sen, Tolga
detay verme.
Hayır, orada istemede bir şey var çünkü.
nasıldı? Anlatsana sana. Evet, var var.
Anlatmadılar o yüzden.
Yok yok.
Yok yok ya, bir şey yok.
Ben de anlamadım niye öyle bir tepki verdi.
Bir de bebek cinsiyet partisini merak ediyoruz biz.
Evet.
O aslında o da anlık bir şey gelişti. Hani hiç öyle bir parti parti falan düşünmüyorduk aslında.
Hı hı.
Son anda böyle bir parti havası aldı.
Hı hı.
Ben öğrenecektim. Doktorum biliyordu zaten. Ben öğrenecektim.
Hı hı.
Ben Tolga'ya açıklayacaktım. Sonra dedik ki annelerimiz de olsun. Sonra dedik ki yakın arkadaşlarımız da olsun. Böyle 2 gün içinde gelişti. Sonra doktorum dedi ki sen de öğrenme. Balon yap dedi. Şu balonlardan, Banu doktorum bu arada, çok selam söylüyorum buradan.
Hı hı. <chuckles>
Balonlardan patlatıyorlar ya.
Hı hı.
Tamam dedim, ben baloncuyla konuşurum dedi. Ona açıklarım. Sadece baloncu ve şey biliyordu.
Ya çocuğun
Şu anda
Doktorum.
cinsiyetini bizden önce
Baloncu.
seyircilerimiz birlikte bizimle birlikte izliyor görüntüleri.
baloncu biliyordu.
Evet. <laughs> Aynen.
Orada biz Tolga'nla da konuşmuş, çok ilginç bir şey var.
Hı hı.
Baloncu biliyor, bir de doktor mu biliyor, değil
Bir de doktorum.
Aynen.
mi? Çok enteresan.
Aynen, aynen.
Baloncu biliyor ama harikaydı.
Evet, ben de aynen hepimizden önce.
Bizden önce, hepimizden önce.
O görüntülerde, şimdi seyircilerimiz de izliyor, o görüntülerde sen baban mı yoksa kayınpeder mi?
<laughs>
Birisi senden daha çok mutlu oluyor.
Babam.
<laughs> Baban.
<chuckles>
Evet, evet.
<laughs>
Gerçekten aynen, aynen.
Yani senden daha çok zıplıyor, daha çok mutlu oluyor.
<laughs>
Vallahi ya, Fenerbahçe gol atmış gibi.
İlk torun mu? Kısmet olursa ilk torun mu?
İlk torun.
Hatta ben videoyu izleyince şey dedim, eyvah kız çıksaydı dedim, baban herhalde <laughs> şey, bilmiyorum ki herhalde çünkü mavi çıktığı için o orada yani herhalde erkekten
O erkek olduğu için mi yoksa? Tabii.
Herhalde erkek olduğu için tabii.
dolayı. <laughs>
<chuckles>
<laughs> Maşallah ya.
Evet.
Evet, Tolgancığım, biraz dizileri konuşalım. Diziler ve sizin dizilerle ilgili senin öyle bir şikayetin olduğunu bugüne kadar bilmiyorum. Süreleri uzun, kısa, hep bunlar konuşuluyor. Ancak öyle bir duruma geldi ki dünyada ikinci olduk artık. Dünya dizi ihracatında Türkiye aldı başını gitti ve bu ihracatın, bu kazanımların dışında da oyuncular da artık bilinir oldu.
Evet.
Yani eskiden biz Türkiye'ye gelenlerin böyle peşinde koşuyorduk, böyle şey yapıyorduk, heyecanlanıyorduk filan. Şimdi Türk oyuncularımız erkek veya kadın yurt dışına çıktıklarında birçok ülkede, ciddi birçok ülkede aynı muameleyle karşı karşıya kalıyorlar. Senin de bu konuda ilgili düşüncelerini almak isterim. <clears throat> Çünkü en çok talep görenlerden, daha doğrusu hayran kitlesi olan yurt dışında oyuncuların başında geliyorsun.
Öncelikle bu çok güzel bir duygu. Aynen dediğiniz gibi şimdi çok uzun yıllardır aslında ben bu sektörün içerisindeyim. Ve özellikle 80'ler ve 90'lı yıllardaki Türkiye'nin Bulunduğu durum, yurt dışından gelen insanlara gösterilen ilgi göz önüme gelince şimdi bizim başardığımız şey çok daha kıymetli geliyor bana. Hani o dönemi yaşamamış genç arkadaşlarımız çok fazla belki bunu anlayamıyorlar ama bizim için gerçekten çok kıymetli. Önemli olan işte bunu yakalamışken üstüne koyarak kaliteyi arttırıp bunu devam ettirmek. Gelecek olan yeni jenerasyonun bizden çok daha başarılı bir biçimde dünya piyasasında isimlerini, bilinirliklerini arttırabilmeleri. Bunun için de yapılması gereken bazı şeyler var. Ben kesinlikle şimdi sorunun başına geldiğimde bir şikayet değil bu. Sadece bir öneriydi benim söylediğim. Hani bu dizi sürelerinin kısaltılması gerektiği. Çünkü uzun olduğu zaman senaryoda tıkanmaların olduğu, prodüksiyonel manada yapımcıların çok zorlandığını söylediğimiz için hani kısalırsa daha faydalı, daha kaliteli işler çıkarabiliriz diye konuştuk. Hani bu günün sonunda şöyle algılandı. Daha az çalışalım, işte biraz daha işi kolaylaştıralım. Hayır, kesinlikle bu değil. Neticesinde çekim süreleri çok değişkenlik gösteriyor. Yönetmenden, prodüksiyondan, yapım şirketinden, oyuncusuna kadar değişkenlik gösteren bir şey. Önemli olan süreler kısaldıkça senaryonun daha kaliteli ve uzun soluklu olabilmesi için hani alınması gereken bir önlem aslında. Bunun sonunda ne olacak? Yurt dışına ihracat ettiğimiz dizilerin kalitesi arttıkça daha da fazla talep olacak. Daha fazla talep oldukça gerek sektör, gerek Türkiye ekonomisi, gerekse oyuncuların şahısları, bütün sektör kazançlı çıkacak.
Harika.
Kesinlikle.
Peki senin bazı anılarını anlatır mısın? Ben biliyorum birçok yerde havaalanlarında, yollarda ya da çok ilginç şeylerle karşılaşıyorsun. Özellikle bir görüntü var. Afrika'da sanıyorum.
Evet.
İnanılmaz. Yani otelden bir çıkışım var. Kapının önü.
Orası bambaşkaydı.
Neresiydi orası?
Angola. Angola'da bambaşkaydı. Gerçekten ilgi çok muazzamdı. Daha önce benzer ilgiyi hani Kosova'da, Türkiye Cumhuriyetler'de falan yaşıyorduk. Ama hani oradaki çok farklıydı. Bir tık bir level daha üstteydi. İnsan tabii çok mutlu oluyor, çok gururlanıyor.
Şaşırıyor musun?
Tabii şaşırıyorsun ister istemez.
İlginç bir şey geldi mi başınıza peki? Biz gördük, bir çantalarını imzalatıyordu kadınlar.
Orada mı yoksa genel manada? Çünkü birçok yere gittiğimizde çok şey başımıza geldiği için hangi birini anlatayım onu da bilemiyorum ama hani Amerika'da da oldu, Avrupa'da da oldu bu.
Genel manada. Hı hı.
Genelde hani tabii Amerika'da, Avrupa'da oldu derken dizilerimizin yayınlandığı ve bizi tanıyan insanlar tarafından orada bir ilgi, alaka söz konusu oldu.
Hı hı.
Tabii. Biz gezdiğimizde sürekli kızlarla <laughs>
Evet.
Evet, o konuda Tolgahan bize şimdi bir anısını anlatacak.
<chuckles>
Kıskançlık mı var?
Evet, hayır,
Yok, hiç yok.
<chuckles>
burada bir şey var. Şimdi Almeda'yı Beverly Hills'te alışverişe gönderiyor.
Evet.
Yan dükkana <laughs> geçiyor.
Aynen şeyde Downtown'a gittik.
Downtown'da.
Düğün öncesi böyle eksiklerimizi falan hallediyoruz. Kız kardeşimle bir dükkana girdiler. Ben de farklı bir dükkana girdim. Ondan sonra çıktım yanlarına gideceğim. İki tane Polonyalı fotoğraf çektirmek istediler. Tamam çekelim falan filan ama hani kamera hazırlanamıyor, çekemiyoruz falan filan. Şimdi hani daha bu tabii dediğim 3 sene olacak neredeyse.
Evet, evet.
Nedense şöyle de bir algı var, çok yanlış. Hani sadece böyle daha doğu tarafı, Türkiye Cumhuriyetler, Arap dünyasından çok fazla talep görüyormuşuz gibi bir şey yerleşti insanlara. Hiç alakası yok. Güney Amerika'da da Balkanlar'da da inanılmaz izleniyoruz.
Orta Doğu.
Polonyalı iki genç kız sapsarılar ve Amerikalılara benziyorlar. Şimdi ben onlarla fotoğraf çektirmeye çalışıyor gibi bir durum oldu. Çünkü hani <laughs>
Yok, hayır, öyle bir durum olmadı. Şöyle oldu. Fotoğraf galiba çalışmıyor muydu böyle şey?
ya bir şeydi be.
Aynen, sanki numarasını hani şöyle
Ah!
Alıyor.
görüntü şöyle iki tane kız var, Tolga böyle bir şeyler anlatıyor telefonda. Ben de Nil'le, işte Tolga'nın kız kardeşiyle, Allah Allah abin ne yapıyor acaba diyorum.
Ne? Neyse sonra dedi anlaşıldı zaten fotoğrafı da kız kardeşim çekti yani.
Evet.
<chuckles>
<laughs> Peki normalde kıskançlık var mı?
<laughs> Yok ya.
Yok ya. Öyle.
Vallahi yok.
İkiniz de aynı anda süpersiniz.
<chuckles> Hani öyle şey.
Evet, çok güzel.
<laughs>
İkiniz aynı anda söyledim. İkinizde de yok yani.
Ne, evet, yok.
<chuckles> Yok yok, Tolga'da da öyle aşırı derece bir kıskançlık, yani hiçbir kıskançlığını
<chuckles>
Ya gereksiz yere niye kıskançlık yapalım ki?
görmedim. Aynen.
Yanlış anlaşılmaları giderdikten sonra.
Ya biz aynen yani birbirimizi bildikten sonra
Aynen, aynen. Zaten şey, evet. Evet, evet. Bir de müsaade etmiyorum herhalde ben kıskanç olmana. Öyle bir şey yapmıyorum yani.
<laughs>
<laughs> Yoksa görürdü.
evet diye.
<laughs> Peki birbirinizin işlerine karışıyor musunuz?
<laughs>
İşlerden kastımız özel hayat manasında proje ya karışmıyoruz.
Yok, projeler.
Sadece fikir alışverişinde bulunuyoruz.
Aynen.
Öyle.
Sende dizi yok değil mi?
Yok, yok.
Yok. Düşünüyor musun sonra ileride?
Çok düşünmüyorum çünkü hani düşünmüyorum derken ne bileyim.
Düşünüyorum.
Hani daha önce Tolga'dan önce aslında düşündüğüm bir şeydi. Ama Tolga'yla evlenince Tolga sürekli sette. Bir de ben de sette olsam zaten hani bilmiyorum yürümez gibime geliyor.
Zor olur işte görüşemeyiz falan diye.
Zor olur yani. Bir de şimdi çocuk falan ben bilmiyorum ne modda olacağım. <chuckles>
Peki şarkı? Senin öyle bir deneyim Alabama, yani onu devam mı ettirmek istiyorsun yoksa mesela öyle bir hayalin mi vardı daha çok oyunculuktan daha çok?
Onu devam etmek istiyorum.
Onu anlıyorum şu anda.
Evet, aynen kesinlikle. Daha çok şov dünyasını seviyorum ben. Daha böyle sahneyi seviyorum, işte şarkı, sunuculuk seviyorum. Daha böyle seyirciyle birebir iletişimde olmayı çok seviyorum.
İletişimde olun.
Hani dizi çok böyle şey gerektiren bir şey. Zaman böyle şey.
Bir de Muhteşem Yüzyıl'da oynadığında galiba çok sevememişsin set atmosferini.
Ha oynadın mı sen? Yok dedi.
Evet, oynadım.
Ha oynadı, bir dizin var.
Var var. Daha önce oynadım. Sinema filminde falan da oynadım da hani çok benlik değil. Ben onu anladım.
Yorucu.
Yorucu. Yani çok yoruculuktan değil ama evet gerçekten de.
Ya yorucu ama. Gerçekten çok yorucu.
<chuckles>
Sen beğeniyor musun eşinin sesini?
Ben yani Allah nazardan saklasın, beğenmediğim hiçbir tarafı yok.
Hayranıyım diyorsun. <laughs>
<laughs>
Bu çok politik oldu ya.
Hiç ama politik değil, çok gönülden söylüyorum abi, inan bak.
<laughs> Değil, süpersin. İşten oldu. Harikasın. Harikasın.
Şu halimle bile.
Tabii ki.
<chuckles>
Asıl bu halinle.
Peki sen şu anda söyleyebilecek durumda mısın?
<laughs>
Söylemek ister misin daha doğrusu? Bir Alabama diye.
Şu an mı?
Evet, değil değil mi? <laughs> Buradan hastaneye gideriz yoksa.
Ya şu an evet.
<laughs> Ama biz dinleyebiliriz yani.
<chuckles>
Biz senin şarkını hazırladık. Hazır olduğunda bir Alabama'yı dinlesin. Bilmeyenler vardır seyircilerimiz.
Ya tamam.
Onun için bayağı bir çalıştın, hazırlandın değil mi? Bir ne kadarlık bir süreydi?
Evet.
Galiba 6 aylık bir süre miydi?
Evet, çok çok uzun bir süre olmadı aslında. Hani benim uzun süredir hayalimdi zaten. İşte Burak'la aynı şeye geldik. Aynı ortama denk geldik. İşte öyle bir konuşma olduk. Yapalım, yapalım. Hani öyle en son böyle kendi kafama göre birini buldum. Çünkü sürekli böyle birileriyle görüşüyordum.
Hı hı.
İşte istediğim gibi bir şarkı olsun istedim. İşte Burak'la da kafamız uyuşunca hemen böyle vakit kaybetmeyelim dedim. Böyle ilk şarkım böyle şey gibi olsun istedim. Daha çok böyle kendi zevkime göre, daha çok keyif için yapmak istedim aslında.
Ay, şahane.
Evet.
Ama devam ettirmek istiyorum.